Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Valorant Spammer göstereceğim. E, Size indirdiğimiz, daha doğrusu Discord kanalımızda hemen şöyle göstereyim. Ddax Code'da şurada kullanıcı programları çıkar. E, indiriyorsunuz buradan. Ardından şöyle tekrardan başlatayım ben. Yönetici olarak çalıştırın. Şöyle başlatmak istediğiniz tuşu belirleyin. Ben P yapacağım. Durdurmak için de yumuşak G yapacağım. Ee, çıkış yapmak için de Ü yapacağım. Şu anda program çalışıyor. Şöyle de şey yapalım. P'ye basıyorum şu anda. Bakın gördüğünüz gibi kendisi yazıyor. Durdurmak istediğimde şöyle Y'ye, yani yumuşak Y'ye basılı tutuyorum. Ü ile de kapatıyorum. Evet, program gitmiş bulunmakta böyle. İzlediğiniz için teşekkürler.